Of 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 of. Yine günlerden Blackjack serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yorumlarda öldü falan yazmışlar. Bayağı bir komik, güldüm biraz. Hoş geldiniz videoya tekrardan hepiniz. Birazcık hastayım. Güzel video dileğiyle bakalım ne olacak bugün. Şöyle bir masa bakalım. Şöyle hangi masaya geçebiliriz diye bakıyorum aslında. Ve derken 2K'lık masaya şöyle bir oturalım pat diye. Arkadaşlar videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün güzel video olması dileğiyle bakalım ne olacak. Umarım da güzel bir video çıkar.
And row.
Şöyle bir Osman CX de burada bu arada.
Now that's best work. 8 for the
Nasılsınız arkadaşlar? Keyfiniz, saatiniz inşallah yerindedir dostlar.
Choice on 8.
Ben çok iyiyim.
Work 2 box number 4. Hit on 8. Now it's 15.
Bayağıdır video atamıyordum. 3-4 gündür. Ve yoğun ilginizden dolayı da bu arada teşekkür ederim.
15.
Videomuz bayağı bir izlenme almış.
20. Thanks for playing.
Teşekkürler onun için.
Wish you all the best in the next rounds.
50 binlik kasayla oynuyoruz arkadaşlar. Bugün hedefimiz yine ufak bir şekilde, ufak çaplı böyle bir 20-25K alırsak yine çekim vereceğiz hoca.
Bets are open.
Çekimimizi verip kaçacağız.
Now that's best work.
Umarım güzel gün olur. Bir de canlar masalarda kendi ismimi görüyorum bazen.
Ace for the
Christ ve Benonix tarzında isimler görüyorum.
Choice offer is available.
O isimlere aldanmayın. Bazı insanlar benim filan yazmışlar. Geçen karşıma çıktı bu arada. Kendi oynadığım zaman adam gelmiş şuraya, işte Christ'la birlikte kendi ismimi kullanarak buraya gelmiş yazmış.
Now blackjack. We continue in the game. 17, what's your choice? Now 17, 17 heroes.
Haberiniz olsun. Bekleyelim mi? Ne verecek buraya?
Stand your choice.
17 12 18.
212. 18. Thanks for the game. Wish you better luck in the next rounds.
Üzdü bak bu.
Bets are open.
4K'lık atalım şöyle bir.
Now that's best work.
Birazdan yan bahisli bir şekilde oynamak istiyorum bu arada.
4 for the dealer.
14.
What's your choice on 20?
Alalım. 4'e 14.
20, 14,
Bekleyelim. Arkadaşlar bu arada yorumlarda gene çekiliş dağıtıyoruz.
14, 15, 19, 20 for book.
Çekilişte para dağıtıyorum. Kripto hesaplarınızı veya Payfix numaranızı yazmayı unutmuyorsunuz yorumlara.
Thanks for the game. Wish you all the best for the upcoming round.
İşte bol şans Payfix numaram tarzında yazabilirsiniz. Yorumlarınız spam'a düşmesin.
Bets are open for you.
Kaybediyoruz amına koyayım ya. Böyle olmaması lazım. Böyle gitmesin.
Now that's best work. Jack for the dealer.
Canlar gene kapalı açtı bu. Ne oluyor?
8, 18, what's your choice?
Yapma böyle.
Or just hit on 8, 18. Now it's 13, what's your next choice?
Hadi oğlum.
13, 20, what's your choice?
Osman yaktın bizi Osman. Oo.
Thanks for playing. Best luck for the upcoming round.
Vallahi 3 eldir domalıyoruz. Bak bu kötü kötü bir başlangıç yaptık. Canlar niye böyle oldu?
Bets are open.
Ve arkadaşlar oynadığım sitenin linki yorumlarda sabit. Sizler de girip oynayabilirsiniz.
Now red.
Güvendiğim sitelerin hepsi orada mevcut.
Jack for the dealer.
Yorumlarda yazıyorum sitenin linkini parantezli bir şekilde.
Choice 11.
Haberiniz olsun. Ve kapalı 10 açıyor sürekli.
Keep 11, now it's 13.
Bu yüzler
13, 21. Stand your shows. 19 complete for box number 2.
19 açtı. Oo.
Thanks for playing.
10K eritti bak ilk baştan.
Best of next rounds. Bets are open.
Vallahi çok kötü başladık. Uğursuz başladık ya.
Gorgeous.
O zaman yan kovalayalım biraz. 2K'dan 3K bahis aldık. Yan kovalamalı girelim ya o zaman. Niye böyle yapıyor bu?
Now red best fuck. 10 for the dealer. 12, what's your choice?
16. Gene kapalı. Kapalı gene 10'u var adamın.
Now 12, 16.
16'ya çekmeyeceğim ya. Normalde çekilir.
Stand your shows.
Ama çekmeyeceğim.
12, 16, final card.
Hadi. Çeksek 4 alıyormuşuz.
Your shows 21. Thanks for playing. Wish you all the best for coming rounds.
Üzdü bak bu ya. Dedim hani artık kapalı 17-18 açamazsın.
All bets are open.
Kaç eldir. Ve kayıp yaşıyoruz. Bak. Abi sinirlenmeye başladım ya. Of. Bu çok garip bir video oldu şu an. Sürekli kayıp yaşıyoruz. Hiç alamadık daha ya.
Now all right, best fuck. 6 for the dealer.
6 14 kalacağım.
15, what's your choice?
Kapalı 6. İnşallah as yoktur şurada da. Artık as açarsan bir şey diyemeyeceğim sana.
10 for 14.
Üzeceksin beni bugün.
Your shows 16, final card.
Aç artık şu kapalı onu, yapıştır 23'ünü.
2 man, congratulations, you beat the dealer.
Heh. Oh be.
Thanks for game. Wish you same over next rounds.
Hele şükür. Bayağı kayıp yaşadık ya. Bu nedir?
Bets are open.
2K'dan gene vuracağım. Böyle ya hatta bahisimizi hoca şöyle sabit tutalım birkaç el. Arkadaşlar yorumlarınızı okuyorum. Hepinizi dinliyorum bu arada.
12 best.
Sabit bet de oyuna yazmışsınız.
6 for the dealer.
Tek şek verir mi? Ay çok güzel yan geldi bu arada.
Couple of pair here and come for your third pair.
Keşke biraz daha girseymişiz diyebiliyorum.
What's your choice?
Double atacağım bu arada buna.
Now it's 16.
Kapalı altısı var yerde. Umarım bize şöyle bir 5 6 verirse muhteşem olur.
12, double down.
Yere göre.
And your show.
Az siktir.
9, 14, 19. Thanks for playing. Wish you all the best for the upcoming rounds.
Yani eli düşüktü. Double atmak mantıklı geldi bana.
Bets are open.
Ayırmak da istedim bu arada ama ya dedim double atalım direkt.
Asları ayırmayan bir YouTuber karşınızda. Rezalet bir oynayış.
No more bets. Best book. 5 for the dealer. 14 to choose 1, 4 choose.
10 katı geldi. Çok güzel oldu bak bu.
Stand 47 here, what would you
Güzel. Abi arkadaşlar her zaman risk aldığım gibi bunları alacağım bu arada. Lütfen bir 10 ver.
That one, 1 calling.
Tamam, şimdi 15-25 yapacaksın orayı değil mi?
15.
Hadi.
Dealer shows too many. Congratulations to both of you.
Oh, oh.
Playing same weekend next round.
Oh, oh, güzel. Güzel. Canlar biliyorum şu an çok hatalı oynadığımın farkındayım. Biraz devam etmek istiyorum bu arada. Kusura bakmayın. Gözünüzü karartmış olabilirim oynayışımla. Fakat ya bazen risk almak gerekiyor. Kusura bakmayın siz de.
No more bets, ladies and gentlemen. Best book. 10 for the dealer.
Bana da bir 10 versene. Bak ne çeker acaba?
12, what's your choice? 12.
Biraz kafamızın güzelliğiyle asları bölmeyi unuttuk ya.
Shows 14.
14 23.
Too many.
Güzel.
Congratulations you for your weekend.
Vallahi bu hayatı herhalde şans eseri yaşıyoruz ya.
Same weekend next round. <clears throat> Apologies.
80k falan yapsak aslında güzel olur.
Dealer bets are open. Also 10 for the dealer.
Abi betle oynayacağız dedik.
Best book my
2.5'tan şöyle yapalım. Arkadaşlar hazır kurpiyer gitmişken size bahsetmek istediğim bazı şeyler var. Arkadaşlar şu anda yorumlar kısmında oynadığım sitenin linki var. Sizler de girip bonuslarınızı kaçırmayın hocam. Bonuslarınızı alın. Bakın siteler kendi aralarında rakipleşiyor. Rakipleşince de üyeler kazanıyor. Bonus veriyorlar bir sürü. Bonuslarınızı alın ama bonus kurallarındaki şartları okuyun.
Better from dealer.
40 katı falan varsa kesinlikle almayın. Kesinlikle almayın. Haberiniz olsun.
Smiles.
Vallahi çok özledim hepinizi. Dediğim gibi bu da kazanç videosu oldu. Ben şu an keyfiyen oynuyorum. 50k ile girdik. Ama kafi ya. 20k gene biz cebimize attık bugün de.
Bets close.
Güzel oldu. Ya biri şey yazmış.
Ace for dealer. Dealer shows.
Mal varlığını kaybetti falan yazmış yorumlarda. Ona acayip güldüm. Umarım açmazsın bu arada.
Shows from expert. Dealer shows.
Hadi.
Blackjack for dealer. Thank you for playing. Best luck next time.
Yapma ya. Yapma da biz de bir kazanalım be oğlum.
Bets are open.
Bir de beyler, canlar. Abi like'ımız azmış ya. Videodaki like'ımız bayağı bir azmış. Ona da bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Onu da söyleyeyim. Bir like'ınızı esirgemeyin.
2 for dealer.
14.
Stand 14.
Bekleyelim. Çok hızlı bir şekilde hata yaparaktan kasayı toplamış oldum.
18. Thank you playing.
18 açtı.
Best luck next round.
Ya ben devam etmek istiyorum aslında. Biraz sizinle sohbet etmek de istiyorum videoda.
Bets are open.
Konuşamadık da çok hızlı kasayı katladık. Ya şans eseri oldu biraz arkadaşlar. Hatalı olsak da biraz oynayacağım ya.
Bets close. 6 for dealer. 13.
Yan versen ölürsün biliyorsun değil mi?
Stand 13.
Yana atmayacaksın asla, ben seni biliyorum.
Stand your shoes. 16.
Oo.
Apologies, 21. Thank you playing. Best luck next round.
Sertten girdi. Böyle 20-25 kalıp çıkarız tarzı yapacaktık da umarım düşmeyiz. Çok garip bir video oldu bu arada. Gerçekten. Aslara ayırmamam benim gerçekten çok büyük hatam oldu ya. Kafamın güzelliğiyle hoca. Arkadaşlar siz siz olun. Gerçekten kafanız güzel, oynamayın. <laughs> Değil. Ya o an ne yapacağınızı bilemiyorsunuz çünkü.
Bets close.
Ne yaptı? Dur, hata mı yaptı ki?
You open.
Abi bahisleri iptal ettiler. E paramız nerede? Bir dakika, paramız nerede bizim?
Bets close. 9 for dealer. 8.
10 geldi.
Hit on 8. 18.
Kapalı 9'u var. Kapalı iş yerde 5'i 4'ü olsa double atacaktım bu arada.
Stand 10, hit on 10, 15.
Denerdim. 15. Eli küçük müdür ya? Alacağım. Bu parayı ben alacağım bu arada canlı arkadaşlar.
Stand your shoes. 12.
Video dışında alacağım.
20. Thank you playing.
Haberiniz olsun.
Best luck.
Niye böyle yaptı bilmiyorum.
Bets are open.
Onu verir birazdan bize. Bakayım bize. Karışık bir şey oldu lan az önce. Düştük vallahi, geri düştük. İlginç bir video oldu. Adam 36.000 lira para girdi. Bir de ona blackjack versen de ben sevinsem o adama. Ah. Ah be.
6, 16.
10 katı almış olmamız lazım. Aynen.
Double on 6, 16, 1 card 1, 7, 8.
Double vuracağım ya. O adam bir double vurdu.
Hit on 8, 18.
Vallahi bu el bir karışık bir el olacak şimdi. Ben de double vurdum. Bana bir 10'lu verirsen ben rahatlayabilirim. Ama onu yaparsan rahatlayamam.
Your shoes.
2 10.
15. Too many close.
Oh.
Thank you playing. Best luck next.
Okey. Güzel. Güzel. Hiç sıkıntı yok. 2K cepten aldık. Güzel. Piyasaya gidiyoruz ya bugün. Vallahi şans eseri oynuyoruz bu oyunu.
Ben özledim arkadaşlar, o yüzden şu an uzun video yapmaya çalışıyorum. Hem de güzel bir karla çıkarız umarım. Vallahi çıkmak istiyorum şu an karla ya. Kar alalım. O neydi ya ilk eller? 2 10
10 for dealer. 17.
8. Ya şuradan isteyin ya. Şuradan isteyin. Bekletmeyin şunu artık. Hadi ya.
9 18.
As verdi direkt bize ya. Ya eli 20 değildir inşallah.
Stand your shows.
Umarım.
20, thank you for playing. Best luck next round.
Allah. Süzüyorum ya eline.
Bets are open.
Rahat atacağım. Rahat attım. Yanlara yetişemedik. Şunu verirse muhteşem bir olacak. Muhteşem bir kazanç olacak. Kendime de 10 çekti. Bana bir 10 ver de rahatlayayım.
18.
Yapma. Onu yapma işte.
Stand 19. Stand 14.
El eğer düşükse çok kötü olur. Ağlarım burada.
Q 14, too many deal shows.
Of.
Blackjack for dealer, thank you.
21 açıyormuş.
Best luck next round.
Abi bizde bugün masa kıyasıya kıyas gidiyor bu arada.
Bets are open.
Garip garip bir video oldu gerçekten. Şaşırıyorum şu an. Benim paramı verecek misiniz artık? Gelmeyecekse biz alalım artık ya. Oyun paramıza koydu resmen.
Bets closed. Cutting card came out watching you after the game. 5 for dealer.
Hele şükür kendine düşük çekmeyi becerdin ya bugün. Yan bahis.
14.
Gerek yok ya.
Stand 16, 10 20. Stand your shows.
Onu patlatırsın değil mi? 21 falan yapmazsın o 21'i.
16, too many commercials, no thank you for playing.
Hadi. Oh.
Best luck next round.
Güzel. Ya çok riskli oynuyorum. Farkındayım beyler. Canlar. Gerçekten farkındayım.
Bets are open.
Ama ya bazen böyle oynamak gerekiyor. Arkadaşlar yarım saat, binlerce, bir saat boyunca video çeken, hani video çeksek burada yavaş yavaş oynasak. Ve ben sabırsız bir insanım ya. Bu şeyde Blackjack'te sabırım fazla yok. Max oynayabileceğimiz yarım saat filan. Ya batıyorsun ya çıkıyorsun. Çok garip bir şey oluyor ya. Böyle bize girmedik.
10 for dealer.
Adam tek girdi 9. Şu anda videoyu izleyen sen. Sana diyorum bak.
12.
Sen şu an izliyorsun videoyu. Tek sen izliyorsun. Güzel kardeşim.
Too many.
Beni seviyorsundur şu an izliyorsan veya sarmıştır videom. Like atmayı unutma bu arada. Cansın atarsan da.
Bets are open.
Yoruma da kıps bırak. Göz kırp böyle.
70 yapıp çıksak mı ya? Abi çok sabırsız oynuyorum gerçekten. Lan bahisimi reddetti, geri aldı. Bak. Bugün pragmatikte bir şeyler var.
Bets close.
Donuyor bir de ekran. Kendine düşük çek artık. 10 çekme istemiyorum. 10 çekmeni istemiyorum senin ya. Çekmiyorum amına koyayım kapalı ona.
Hand 2. Too many, 15.
Çekmiyorum lan. Onu patlattım, beni patlatmana izin vermeyeceğim.
Too many, your shows.
Patlıyormuşuz arkadaşlar bu arada. Gene kasa patlıyormuş. Aa, delireceğim şimdi.
Bets are open.
Ya sabit bette oynasak aslında bu kadar in çık in çık kasa olmaz da. Kasayı böldüm.
Bets closed.
7.
7 4 8 18.
7 ver. Ah be oğlum. Ah be oğlum. Ah be oğlum. Bir tane yedi lan. Bir tane yedi lan. Bir şey diyeyim mi? Çok para alırdık yanlardan.
Stand your shows. 15.
Patlat şunu.
20. Thank you offline. Best luck next round. Bets are open.
Yanlardan bir şey gelmesi lazım buraya. Hadi.
Bets closed.
Hadi.
7 4 dealer.
7 ver. Ver artık şu 7'yi lan. Yan gelse var ya. 50k verirdi yanlara.
Double on Taiwan carton.
17 açar şimdi ve 18 açarsa ben ağlarım burada artık.
17.
Ya sabır.
Bets are open.
Ya burada 800 burada. Ya şunu patlat, bir iki el versen kasamıza geri döneceğiz. Lütfen hadi.
Bets closed. 3 for dealer.
3 3.
2. Tell me bro, what can I say? Stand, stand 13. Stand your shows. 13. Too many commercials, no thank you offline. Best luck next round.
Sakin oluyoruz. Sakin oluyoruz. Hiç sıkıntı yok.
Bets are open.
Buradayız.
Hadi. Hadi. Hadi verdin. Verdin kası topladık. Verdin kası topladık. Verdin kası topladık. Verdin kası topladık. Yandan da bize verdin. Kasam geri 60-50K olacak hadi. Hadi 50 bini ben geri döneceğim.
Bets closed.
Hadi.
10 for dealer.
Ver. Bir 10 ver.
1 1.
<laughs> İnşallah açmazsın blackjack.
13. Too many.
Zınk. Amına koyayım. Güzel. Nice. Arkadaşlar ben daha fazla strese girmek istemiyorum.
Bets are open.
Gerçekten böyle video çok garip bir video oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere. Yorumlara hoca bırakacağınız şeyleri biliyorsunuz. Öptüm sizlere. Senin linki de açıklama kısmında var. Girip güvenlice oynayabilirsiniz. Öptüm. Bye bye.